Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman otel çıkışı hayranlarının izdihamıyla karşılandı. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman hayranları Can Yaman'ı her yerde buluyor ve fotoğraf çektiriyor. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.